Herkese merhaba. Sueda yamaç paraşütü yapacak. Bunun için Ölüdeniz'e gidiyoruz. Evden bizi aceleyle çıkartıyor ama kendisi bir türlü çıkmadı. Burada buna isyan ediyorum. Seslendirme yapıyorum çünkü maalesef ki mikrofon sesimizi almamış. Bu çok üzücüydü. Evden büyük bir aceleyle bizi çıkarttı ama geldik ve ne öğrendik? İki saat rötar yaptığını öğrendik. Ah ah işte acele işe şeytan karışır diye boşa demiyorlar. Biz de bunu fırsatı değerlendirdik ve bubble tea denemeye karar verdik.
Mi?
Çok efsane.
Çok güzel. Ne içtiğimi adam söyledi, unuttum. Kendisi özel yapıyormuş bir şeyler. Doğal şeylerden bahsetti.
Ee,
Bir şey pekmezi falan dedi.
esmer şeker pekmezi dedi.
Ben böyle sütlü bir şeyler aldım. Çok güzel. Çok beğendim.
Ben de fresh aldım. Efsane iyi.
Dur bakayım seninkine.
Ağzının tadını bilmiyor bu.
Bir daha bir daha. Mm-mm. Benimki daha güzel. Bence. Ama bu da fena değil de löp diye o şey şeyini yuttum ya.
Ben de seninkine bakayım.
Ha. <laughs> Evet. Güzelmiş ama. Ben ilk defa içiyorum. Burası
Evet, ben de ilk defa içiyorum. Arkadaşım söyledi, o daha önce yurt dışında içtiklerini çok beğenmiş. Burada o, o tada yakın tek burayı keşfetmiş. Bu da e, Ölüdeniz'in olduğu yerde Starbucks'ın yanında bir yer.
bubble tea'ci. Çok güzel. Gerçekten güzel. Ben ama e, başka bir yerde içmedim bu arada. Çünkü herkes diyor ki iğrenç, işte güzel değil falan diyordu. İçmiyordum. Burası güzelmiş ama bence bu lezzeti başka yerde bula- bulur muyuz? Zor.
Bence de bulamayız. Hele Eskişehir'de hiç bulamayız bence.
Eskişehir'de var mı ki? Var.
Espark'ın içinde var bir tek.
Hmm.
Sueda burada neden yamaç paraşütü yapmadığımı soruyor. Ben de yükseklik fobim olduğunu söylüyorum. İşte yani kardeşim ama bilmiyor bilmiyor.
Yükseklik fobimi şöyle şey, kendimi güvende hissetmediğim zaman aktif hale geliyor. Elim ayağım birbirine dolaşmaya <laughs> başlıyor.
Biz bir kere biz bir kere gondola binmiştik. Ablam bir bağırdı, bir bağırdı. O kadar çok bağırdı ki adamlar hemen durdurmuştu. Rezil etti bizi.
Ve ama bir şey söyleyeyim mi? Ondan sonra zaten benim yükseklik fobim başladı. O gondoldan sonra. Ama şöyle bir şey var. Gondolun önü benim aşırı boştu. Ve ben aşağı sürekli kayıyordum. Düşeceğim diye o kadar çok korktum ki.
Hiç de o kadar korkmuş değildi ki. Bir kere ben şöyle bir şey yaşamıştım gondolda. Kamu spotu olsun. Şalınızla falan biniyorsanız şöyle bir şeylerle bunu öyle önünüze alın şunları. Çünkü en arkaya oturmuştuk. Bu böyle arkada uçuşurken arkadan bir şeye takıldı şöyle. Ben böyle kaldım boğazım. En kötü yani şalımı çıkartıverirdim, hani ölmezdim ama e, rezil olurduk yani. Neyse kurtardım sonra ama e, tehlikeli.
Bir de saçınızı da tabii ki saçınızı da toplayın. Ee, takılabiliyor en arkaya oturursanız. Ama bu ev, bu ailede tek macera sevenin ben olması beni çok yoruyor. Yani tek başıma baba dağa çıkacağım şimdi. Ne bu? Hep beraber uçsaydık daha güzel olmayacak mıydı?
Annemle babam Süheyda'dan kat be kat daha heyecanlı. Babam dakikaları falan sayıyor. Hani bitse de artık şu stresim bitse diye.
Bir de aksi gibi sürekli terslik görüyoruz. Yani dün televizyonu bir açtık dün gece, paraşüt kazası. Bugün geldik işte Ölüdeniz'e, paraşütleri izliyoruz, uçuşanları. Böyle dönüyor bir tanesi. Bilerek yapıyor, hani şov yaptı ama babamın ödü patladı. Yani bir inşallah bineceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı.
İnşallah.
Babama dedim ki yukarı bakma lütfen ben binene kadar. <laughs> Açı beğenemedim. Seni de çek. Ha. Şimdi fiyat bilgisi vereyim birazcık. Paraşüt yapmak isteyenlere. Ay, hiç tutamıyorum ya. Seni çekemiyorum böyle. Ha şu. Bu daha iyi. Şimdi fiyat bilgisi şöyle. Ben burada bir tane rastgele bir yerden fiyat alayım diye girdim. Aslında ben bir sürü yere tek tek fiyat soracaktım. Adam beni bir anda kafaladı, bir anda. Böyle bir yetenek olamaz yani. İlk konuştuğum gibi hemen ablam dedi sana. Önce bir kağıda böyle iki bin beş yüz yazdı. Sonra sildi iki bin yüz yazdı. Sonra bin dokuz yüz yazdı. Bunun gerçek fiyatı bence bin beş yüz falan bile olabilir de indirim yapmışız gibi bin dokuz yüz yaptı. Bilmiyorum. Ama benim beklentim daha fazlaydı. Neyse bin dokuz yüz lira. Ee, bir de işte GoPro ile işte şey video falan çekiyorlar orada, fotoğraf video falan. Onları almak istersen de ekstra altı yüz elli lira mı ne öyle bir şeymiş. Onu uçuştan sonra bakacağız. Onları pilottan alıyormuşuz. Fiyat bilgisi bu şekilde. Eğer kadınla uçmak isterseniz, ben sordum. Dedim ki ben kadınla uçmak istiyorum. Çünkü yani şöyle iki şey var kafamdan. Şimdi erkekle uçarsan ya kucağına oturuyormuş gibi gözüküyor adamın ama aslında kucağına oturmuyorsun. Yani farklı iki tane koltuk var ama yine de çok yakın. Bir tık rahatsız edici. Ee, ama kadın da erkek kadar güçlü mü? Hani çok güç isteyen bir şey. O da birazcık soru işareti. Ee, zaten çok ka- az kadın pilot var. Neyse kadın pilotların <laughs> fiyatı dört bin yüz lira arkadaşlar. Dedim tabii ki erkek olsun, ne yapalım yani. dört, o ne ya? Böyle bir saçmalık var mı? Dedi ki işte bunun için şöyle şöyle bir şey yaptı. Niye öyle dedim fiyatı sorduğumda, fiyat farkını. Dedi ki işte kadınlar üç kere uçabiliyor, erkekler altı kere uçuyor ama aynı parayı kazanıyorlar, o yüzden böyle. Ama hiç pilot seçmezseniz size o an boşta kadın bir pilot vardır, o da denk gelebiliyor. O zaman yine pahalı bir fiyat falan ödemiyorsunuz. Böyle bir şey de var. Saçma. Ee, ama olsun, bir kere bence herkes yapmalı. <laughs> Daha yapmadan söylüyorum. Bir de bir de bir indikten sonraki fikirlerimi alırız. <laughs>
Evet, Sueda iniş yaptı. Yanına gidiyorum artık. Duygu ve düşüncelerini alma vakti. Duygu ve düşüncelerini bize anlat.
Bir şey diyeyim mi? Otobüsle, yani servis aracıyla Babadağ'a çıkmak daha korkunç. Çok virajlı, daptar yollar ve adam manyak gibi çıktı. Ben asıl orada korktum. Ama e, atlaması çok keyifliydi. Birazcık ben de kullandım. Şunu çekiyorsun sağa dönüyorsun, şunu çekiyorsun sola dönüyorsun falan. Hiç korkulacak bir şey yok. O dönmeli manyak gibi akrobasi hareketleri yapmasaydık da hiç korkulacak bir şey yok. Dümdüz iniyorsun yani.
Onları yaparken korktun mu?
Aa, çok eğlendim. Göz izleteceğim zaten. Buraya koyarız.
Yamaç paraşütü macerasından sonra Kaya Kent'i görmeye geldik. Halamın tavsiyesiyle. Biz başlangıç kısmını görmüşüz, denizi gören kısmı da varmış. E, burası mübadele zamanında Rumlar tarafından terk edilmiş. Daha sonrasında bu evlere tekrar bir yerleşim olmamış.
Bu şekil bir yoldan yürüyerek yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Ve bende terlik var. Harika. Harabe olan evlerin içi. Keşke buraya bir yürüyüş yolu yapılsaydı. Bir merdiven falan yapılsaydı.
Var zaten, bu kadar da hazıra konma. Yol var, yolu çıkıyoruz işte.
Ama ayakta terlik olunca
İnsan bir bakar zaten, terlik giymez. Nereye gittiğine bir bakar insan. Gitmeden.
değil mi? Haklı. Söyleyecek sözüm yok, haklı. Kenti tamamen görebileceğimiz bir noktaya geldik. Halam burayı bize çok övmüştü. Babam şu an halamı arayıp isyan edecek. Burası mı övdüğün yer diye. Yıllardır gelmek istediğim Akyaka'ya geldik. Ama bir türlü Azmak Nehri'ni bulamıyoruz. Navigasyon bizi yanlış yere yönlendiriyor falan sanıyorduk. Meğersem doğru yere yönlendiriyormuş. İşte cahillik. Topu kırk liradan dondurma yiyoruz. Sence değdi mi söyle?
<clears throat> kırk lira etmez bence ya. Çok yani.
Bence de etmez.
Güzel ama lezzetli gerçekten.
Aynen. Ve kepçe de çok boldu. Yiyorum yiyorum bir türlü bitmiyor yani. Evet, turistik gezilerimizi tamamladık. Daha burada gezebileceğimiz birkaç yer daha var ama sıcaktan gezmek istemiyorlar. Lafın yanımdakine. Başı o çekiyor. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.